Mehmet! Neredesin ulan sen? Yalancı faydasız! Ulan elinde sonunda bulacağım seni. Neredesin? Zeliş'im kızım az sakin ol. Ne sakin olacağım Aslı? Beni rezil etti o sarı kafa. Neredesin? Ulan nereye saklandın bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama. Elbet çıkacaksın karşıma, elbet elime düşeceksin.
Al. Düştüm bile.
Neredesin ulan sen? Neredesin? Beni yemeğe çağırıyorsun. Sonra kayboluyorsun.
Zeliş. Sakin ol. Her şeyi anlatacağım ben sana.
Neyi anlatacaksın ya? Neyi anlatacaksın? Rezil ettin beni. Bir de ben nerelere düştüm? Başıma benim neler geldi sen biliyor musun?
Zeliş.
Zeliş denme artık. Zeliş yok. Zeliş adını unut. Ben bu zamana kadar kimsenin oyuncağı olmadım. Bundan sonra da olmayacağım. Bitti artık. Gidiyorsun.
Zeliş tamam ama bak sen beni ilk önce bir dinle.
Ya gene ne anlatacaksın? Sen gene nasıl kandıracaksın beni? Ulan her şeye geçtim. Her şeye geçtim. Bu da mı yalan? Ha? Bunu nasıl anlatacaksın? Bunu nasıl açıklayacaksın?
Dün akşamki restorana gel. Konuşmamız gereken çok önemli bir şey var.
Yazıklar olsun sana.
Sen nasıl bir şeye dönüştün anne?
Ne diyorsun ya?
Diyorum ki bu notu ben yazmadım.
Sen yazmadın mı?
Hayır. Ben yazmadım.
Ulan kim yazdı o zaman? Ben kim için böyle giyindim? Kim için böyle süslendim?
Zeliş.
Bırak!
Bak. Notu ben yazmadım. Ama kimin yazdığını biliyorum. Her şeyi anlatacağım ben sana.
Zeliş! Ben biliyorum. Yürü Zeliş'im yürü. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Nereye götürüyorsun beni? Yürü anlatacağım. Ne anlatacaksın? Ne Sen kımıldama buradan.
Geleyim mi ben de?
Sen mi yazdın ulan bu notu?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dükkanıma Zeliş Hanım.
Başlatma şimdi o şundan boşundan. Sen mi yazdın diyorum.
<laughs> Ya sen hep böyle bana kaynarıyorsun ya.
Ulan başlatma şimdi kaynarmasından. Cevap ver diyeyim.
Kaybol la.
Ama usta.
Kaybol! Demek sen benim çağırdığım yere gittin ha?
Ne geleceğim ulan? Benim senden ne işim olur?
Üstün başın öyle demiyor emme. Bağ mı kız bu süs püs?
Ulan dağıttıracaksın dükkanı bana.
Bana? İyi dağıt, sıkıntı yok. Bütün dükkanlar sana feda olsun ama dikkat et. Elin acımasın, benim derdim o.
Bana bak bana. Cevap ver diyor.
Yalnız bu kadar süse püse gerek yok Zeliş. Ben sırtında eski püskü bir yelekle odun taşırken sevdim seni.
Anlaşıldı. Senin cevap vereceğin yok. Yürü Aslı.
Ben yazdım.
Sen mi yazdın? Ulan ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Ne oldu? Esiydin demin tepe tarla gibi. Ha. Ben anladım senin karın ağrını. Sen sarıbaş yazdı sanıyordun. Ondan değil mi bu acele süs püs?
Ulan, ulan sen kimsin bana laf dokunduruyorsun? Bak bir daha az bana iliş. Bir daha az bana iş, ben seni ne yapıyorum?
Ya az dur kızım ya, zaten patakladın tamam. Bitti gitti.
Gülme ulan.
Kızım az Zeliş.
Gülme. Gülme. Seni mahvedeceğim diyorum.
Tamam tamam tamam. Tamam kızım.
Zeliş. Gülgop da hep çekedim. Bana tercih ettiğin adamı göreyim mi Zeliş? Daha not yazmış. Emme gelmemiş. Ekmiş seni.
Her şey berbat oldu gibi görünüyor olabilir. Ama bir de şöyle düşünmek lazım. Yani ben diyeyim ki hani o notu Mehmet'in yazıp gelmemesinden daha iyi hiç yazmamış olması.
Hı. Ne diyorsun Aslı sen?
Kızım diyeyim ki eğer yazıp gelmeseydi durum daha kötü olabilirdi. Ama şimdi bir de bardağın dolu tarafından bakmak lazım diyeyim.
Bu bardağın dolu tarafı, boş tarafı yok. Bu bardakta başka kadın dudak izi var diyeyim. Neden anlamayayım? O sünnete gelen kadın. Kesin Mehmet'le ilgili bir şey diyecekti.
Kızım belki iyi bir şey konuşacaklardı. Belki öyle bir şey...
Aslı! Yeter! Anlıyorum, mutlu olmamı istiyorsun. Ama beni Mehmet'e itmeyi, onunla ilgili hayaller kurdurmayı bırak. Olmayacak işlere sürüklüyorsun beni. Sonra böyle rezil oluyorum işte bak. Yapma artık lütfen, ne olur.
Emin misin? Sonra...
Sonrası falan yok. Bırak artık bu işin peşini.